Gibi Türkçe konuşuyor ve çok fanatik bir Galatasaraylı. Bakalım Zabit Samedov ne yapacak? Tabii gecenin finalini de bekliyoruz. Hiç reklam arası diğer maça geçeceğiz değerli izleyiciler. K bir ve Fox. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bu yumruklara kim dayanır? Ne Kozo ne de bir başkası. Seni görmek istiyoruz. Japonya'da indir Japon'u. Seni Japonya'da, Japonya'yı ayağa kaldırdığın anları görmek istiyoruz. Nasıl da vurdun çeneye? Nasıl da indirdin böyle? Bacaklarına bakar mısınız? Çürütmüş daha ilk roundda. Of of of.
Şu anda yine sonuçlar açıklandı. Hakemlerimiz aslında görünen köy kılavuz istemez adlı bizim bir atasözümüz vardır. O atasözümüz doğrultusunda resmi sonuçları bize açıklıyorlar. Az önce ben gördüğüm anda final yumruğunu vay anam vay dedim içimden. Eminim ki şu anda sizler kim bilir neler neler söylüyorsunuz. Gurur içinde ortada dolaşan bir aslan var şu anda. Ama biz sonucu açıklayalım. Kazanan K O ile Knockout'ta birinci roundda bir dakika elli saniyede sadece bizim sporcularımız bu gece alev gibiler. Kırmızı köşede Adem Bozkurt oluyor.
İşte bu çocuk, bu evladımız bin dokuz yüz seksen beş doğumlu, daha yirmi iki yaşında. Birol Topuz'a sormak istiyorum. Birol Topuz'a sormak istiyorum. Birol Topuz'a sormak istiyorum.
Adem gel istersen görüşlerini alalım senin.
Japonya'da yeri hazır mı Adem'in?
Adem zaten e, geç
Ne yaptın ya?